Merhabalar sevgili Oğlak Burçları, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle arkadaşlarım, bu videomuzun konusu otuz Aralık'ta gerçekleşecek olan Yengeç Burcu Dolunay'ı. Arkadaşlar, dolunaylar ay güneş karşıtlığı olduğu için bazı gergin enerjileri açığa çıkartabilir. Hassasiyetimizin yüksek olduğu dönemler diyebiliriz. Duygusal yoğunluğumuzun yüksek olduğu dönemler diyebiliriz arkadaşlar. E, bu dolunay tabii ki sizin yedinci evinizde gerçekleşiyor. yedinci evde yengeç temalarıyla bir dolunay var demektir. Bu ne demek diye baktığımızda aslında yedinci ev sizin birebir iletişimde olduğunuz insanları, eş, ortak, sevgili, e, belki de birebir çalışma ortamınızdaki insanlar da olabilir. Bunlar en nihayetinde eşiniz, sevgiliniz e, olabilir ya da çok yakın, e, sürekli temasta olduğunuz arkadaşlarınız da olabilir. Ama yengeç temasıyla geldiği için bu elbette ki aile bireylerinden insanlar olacaktır. Özellikle eş ve sevgili olacaktır arkadaşlar. İşte sevgili Oğlak burçları, burada bir dolunay bu insanlarla ilgili nihai bir son, E, nihai bir konunun kapanışı, e, yine bir e, durumun artık sonuna geldiğinizi, bu konuda ya da bu insanlarla ilgili bir aydınlanma da söz konusu olabilir. E, bunlarla ilgili bir bağlantılı durumlarınız varsa, belki bu insanlar aile bireylerinizden birileri, belki bunlar ebeveynleriniz, belki bunlar e, belki de uzakta yaşayan akrabalarınız. İşte bunlarla ilgili bir dolunay gündeme gelecektir. Tabii bu dolunayın E, apeksinde biz bir Şiron görüyoruz. O da sizin dördüncü evinize denk geliyor arkadaşlar. İşte e, Güneş, Merkür sizin birinci evinizdeyken, hani artık böyle kendi kimliğinizi daha fazla var etmek isterken, kendinizi daha iyi ifade etmek isterken, özellikle kendi değerlerinizi daha iyi ifade etmek isterken eş, ortak, sevgililerle birlikte biraz çatışmalı bir gündem ortaya çıkabilir ve Şiron'un da dördüncü evde olması açıkçası aile, yuva, köklerle ilgili, e, oturduğunuz semtle ilgili ya da ebeveynlerinizle ilgili bazı durumlarda aslında bazı yaralanmalar, kalp kırıklıkları, gönül kırıklıkları gündeme gelebilir. Şiron'un olduğu yerde önce bir yaralanma vardır ama nihayetinde bir şifalanma olacaktır sevgili Oğlak burçları. Tabii bu yaralanma elbette ki ruhsal bir yaralanma da olabilir. Hani psikolojik olarak bir gönül kırıklığı da olabilir ya da sevgili Oğlak burçları belki de bir bedensel sağlık sorunu, bir hastalık da gündeme gelebilir. E, bu da e, tabii bu haritada Yengeç burcu dolunayın yükseleni Yay burcu olduğu için arkadaşlar bu da sizin on ikinci evinize denk geliyor. E, on ikinci ev konularında da aslında bir aydınlanma görünüyor ve burada bir de Venüs var. Tabii on ikinci evde Venüs aslında e, güzel yönleri de var. Hani bazı gizli e, Ee, hani ortaya çok koymak istemediğiniz, aslında size özel kalmasını istediğiniz, saklı kalmasını istediğiniz bazı ilişkiler de olabilir elbette. Yine aynı şekilde tabii on ikinci ev bizim e, düşmanlarımızı da temsil edebilir sevgili Oğlak burçları. E, ve bu düşmanlar tabii ki e, Venüs olunca bu insanlar belki de e, statümüzde, toplum önündeki duruşun, belki otoriteler üstlerimizle ilgili insanlar da olabilir. Ya da ya da bunu illa bir düşmanlık olarak algılamak gerekmez. Çünkü on ikinci ev aslında sağlık alanını da temsil eder en nihayetinde. Kadersel bir alandır yani. E, burada bir Venüs'ün olması, yine Güney Ay düğümle kavuşumlu olması aslında uzaktaki insanlara ya da sizin için gizli kalmış, özel kalmasını istediğiniz ilişkilere bakış açınızın değişmesi gereken bir süreçte olduğumuzu anlıyoruz. Niçin böyle söylüyoruz? Çünkü Güney Ay düğümü on ikinci evde, Kuzey Ay düğümü altıncı evde. Demek ki sistem size diyor ki sevgili Oğlak, artık senin için gizli kalmış konuları, senin için e, kapalı kalmış konuları ya da bilinçaltınla ilgili durumları orada bir bırak. Artık böyle kapalı bir alanda yaşamayı bırak. Daha çok hayatını düzenle. E, ikizlere götürüyor. Yani altıncı eve sağlığınıza bakın diyor. Sağlığınızla ilgilenir, ilgilenin. Günlük rutinlerinizle ilgilenin. İş ortamınızda çalışma arkadaşlarınıza da bir e, göz atın. Onlara da bir bakın ya da e, çalışma sisteminizi belki değiştirebilirsiniz diyor sevgili Oğlak burçları. Ve on ikinci evde Güney Ay düğümle kavuşumlu bir e, Venüs görünce de e, tabii ki akıllarımıza yine e, uzaklardaki e, ilişkilerden, belki sizin uzağınızda bu insanlar, e, belki de dediğimiz gibi gizli bir ilişki de olabilir, bir aşk ilişkisi de olabilir. Açıkçası bunlara, bu, bu insanlara da e, belki biraz daha farklı bakabilmeyi, birazcık daha sorgulayıcı da bakabilmeyi getirebilir. E, bu haritada tabii ki Uranüs'ü biz beşinci evde görüyoruz. beşinci evdeki bu Uranüs'ün aslında sizin hem aşk hayatınıza, hem çocuklarınıza, hem parasal konularınıza, hem de e, hayattan keyif aldığınız noktalara bir marjinallik getiriyor, bir farklılık getiriyor. Açıkçası Uranüs'ün olduğu yerde stabil kalamıyoruz. İşte bu stabil kalamadığımız bu noktada Uranüs'ün aslında birinci evinizde hareket eden Güneş'e ve Merkür'e çok güzel bir açısı var. Bu da hayatınızın tamamında yapacağınız yenilikler için, bu hem beden sağlığınız olabilir, hem yaşamınız içinde çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Çünkü Oğlak burçları aslında biz siz Satürn'ü artık Kova burcuna gönderdiniz. Biraz daha rahatladınız. Artık o baskıdan da yavaş yavaş kurtuluyorsunuz. E, ve bunun da devamında işte bu Uranüs'ün de beşinci evde ilerleyen, yani aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili konular, parasal konular, hobilerinizle ilgili konularda o güneşinize ve Merkür'ünüze güzel destek vermesi aslında sizi bu noktalarda toplumun önünde de kendinizi doğru bir şekilde ifade edebileceğinizi, kendi ışığınızı parlatabileceğinizi, hani güneşinizi tam olarak ortaya çıkarabileceğiniz bir dönemden bahsediyoruz. Ve bunu da elbette ki hobilerinizle, yeteneklerinizle, sevdiğiniz şeylerle ya da aşk hayatınızla ya da çocuklarınızla ilgili gündemlerde ortaya koyabilirsiniz arkadaşlar. Açıkçası beşinci evdeki Uranüs'ün birinci evdeki Güneş'e ve Merkür'e desteği size bu konularda desteklenebileceğinizi, kaynaklarınızı arttırabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Tabii sevgili Oğlak burçları, bu haritada Satürn'ü ve Jüpiter'i ikinci evde görüyoruz. Yani sabit kıran artık sizin ikinci evinizde. Tabii siz Satürn'e aşinasınız, kendi yöneticiniz e, ve burada Kova burcunda olması da yine Kova da sizin gibi aynı Satürn tarafından yönetilen bir e, burç. Hal böyle olunca aslında Satürn ve Jüpiter bu sabit kıran size maddi ve manevi değerleriniz konusunda yeni bir yapılanmaya doğru git Oğlak Burcu diyor. Yeni bir süreç başlat, yeni bir inşa süreci. Artık kaynaklarınızı, kendi kaynaklarınızı üretirken daha farklı yöntemler de elde edebilirsin. Belki de yeteneklerinden, hobilerinden faydalanabilirsin diyor. Ya da değerleriniz, illa bu değerler maddi değerler olmayabilir sevgili Oğlak burçları. Hepimizin manevi değerlerimiz de vardır. Bazen körü körüne bağlandığımız değerlerimiz de vardır. Belki de bu değerler tabii ki e, Venüs'ü Yay burcunda olunca, yöneticisini de ikinci evde görünce belki de bu değerler hani bilinçaltınızda olan sürekli belki köklerinizden bu yana gelmiş değerleri de değiştirmeniz gereken bir süreç. Belki de yeni bir yapılanmaya girmeniz gereken bir süreç. İşte bu Satürn ve Jüpiter'in ikinci evde olması size yeni kazanç sistemleri getirecektir. Yeni farklı yol ve yöntemlerden maddi ve manevi gelirler elde etmenizi sağlayacaktır. E, ve kendi öz değerinizi de öz benliğinizi de e, tekrardan bir inşa etme sürecine giriyorsunuz demektir sevgili Oğlak burçları. Bu haritada e, sevgili arkadaşlar dedik ki bu dolunayın apeksinde Şiron var dedik. Tabii ki e, aile, yuva, e, köklerinizle ilgili bazı yaralar alınabilir dedik. İşte şimdi bu dördüncü evinizde Şiron'dan hemen biraz daha ileride bir Mars'ımızı görüyoruz ve bu Mars'ın açıkçası on ikinci evdeki Venüs'te çok güzel bir açısı var. Bu da bize diyor ki e, köklerinizle ilgili, ailenizle ilgili ya da oturduğunuz semt, evle ilgili aslında e, yeni bir değişim yaratmak istiyorsunuz. Bunun için de harekete geçebilirsiniz. Belki uzaklara bir seyahat gerçekleştirebilirsiniz. Ya da uzaklardan beklediğiniz bazı maddi ve manevi kazançlarınız varsa onlarla ilgili de eyleme geçebilirsiniz. Eylem odaklı olabilirsiniz diyor sistem size. E, burada hem tutkularımız yüksek olacak hem de gücümüz ve kudretimiz yerimizde olacak. E, tabii ki bu Mars'ın birinci evdeki Plüton'la da sert bir açısı var. Bu eylemlerimizi gerçekleştirirken, yani ailemiz, köklerimiz ve yuvamızla ilgili harekete geçerken ve bu hareketler belki de uzaklara gitme ya da uzaklardan, e, uzaktaki insanlardan beklediğimiz, o ilişkilerden beklediğimiz şeylerse buralarda çok fazla hırslı olmamaya da dikkat edin. E, çünkü Plüton Mars karesi bizi epeyce hırslı yapacaktır. Buraya tabii ki dikkat etmek lazım ama uzaklardan güzel destekler de var. Belki de e, gizli aşklar varsa onlardan da güzel destekler var. E, belki de yeni bir e, evliliğe de adım atabilirsiniz ya da e, daha uzak bir semte, ülkeye, şehre taşınmak için yeni eylemler, hareketlere geçebilirsiniz. Ya da sevgili arkadaşlar, bunu çok daha farklı nitelendirelim. Venüs Yay burcunda olduğu için on ikinci evde, e Jüpiter de ikinci evde. Belki de kazançlarınızı arttırmak adına daha gizli kapaklı, hani böyle çok da insanların görmesini istemediğiniz, kendi özelinizde yaptığınız hobilerinizden ya da kazançlarınızdan evde yaptığınız çalışmalar olabilir. Kendi ev içerisinde yaptığınız eylemleriniz için hırslı bir şekilde harekete geçebilirsiniz. Kendi hayat düzeninizi ve kalitenizi arttırmak için evde farklı çalışmalar da yapabilirsiniz. Bu konuda tutkunuz ve gücünüz de yerinizde. Tabii ki Uranüs dediğimiz gibi beşinci evinizde artık daha marjinal yöntemler geliştiriyorsunuz kazançlarınız için. Ya da bunu aşk hayatımız olarak değerlendirirsek yeni aşklar için de daha gizli, özelinizde kalmasını istediğiniz durumlar olabilir. Sevgili arkadaşlar, e, tabii bu dolunayın e, bu bazı güzel noktalarından bahsettik. Destekler var dedik. beşinci evden destekler var. Eğer e, tabii yaşı yüksek bir Oğlak burcuysanız çocuklarınızdan güzel destekler var. Ya da bir e, bekar bir Oğlak burcuysanız aşk hayatınızdan size güzel destekler var. Oralardan gelen desteklerle kendinizi çok daha iyi ve doğru bir şekilde ifade edebilirsiniz. Kendinize güveniniz gelebilir. Ya da e, bir e, çalışan ya da evli bir Oğlak burcuysanız evinizde yaptığınız bazı hobileriniz, sevdiğiniz şeylerden de aslında hayatınızda kendinizi doğru bir şekilde ifade etmek için güzel destekler var. Ee, arkadaşlarım tabii Kuzey ay düğümü biliyorsunuz dedik ki altıncı evde, güney ay düğümü on ikinci evde. Burası aslında güzel. Evet, artık karanlık, kadersel bir alandan daha e, iş hayatına doğru, daha sağlığınıza doğru, daha rutinlerinize doğru hareket ettiğiniz bir dönem. Buralardaki değerlerinizi önemsemeniz gereken bir dönem. Özellikle bu süreçte e, kendi beden sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir süreç. E, ama bu dol, bu ay düğümlerinin apeksinde Neptün'ü görüyoruz. Üçüncü evde bir Neptün var. Bu ay düğümlerinde de kare açı yapıyor. E, bu da birazcık aslında kafa karıştırıcı gündemlerin de olabileceğini bize gösteriyor. Özellikle yakın çevre, kardeş, kuzen, belki de çocuklarınızla ilgili gündemlerde bazı hayal kırıklıkları yaşanabilir. Bazı kafa karıştırıcı gündemler olabilir. Ya da bir aldanma, aldatma, e, kanma, kandırılma durumları söz konusu olabilir. E, bu tabii ki sağlık konuları da gündeme geldiği için sonuçta biliyorsunuz on iki altıncı aksları sağlık aksıdır. Burada sağlık çok önemlidir. E, elbette hem sizin beden sağlığınızla ilgili olabilir ya da varsa e, çocuklarınızla ilgili ya da e, yine aile bireylerinden bazı insanların sağlığıyla ilgili bazı gündemler de olabilir. E, tabii bu üçüncü ev e, Neptün kanma kandırılma diyoruz. Tabii kayıp enerjisini de verir ama negatifi çağırmayalım şimdi. Şöyle diyelim. Bu üçüncü evdeki Neptün'ün bu ay düğümlerinin apeksi belki de e, beden sağlığınızla ilgili bazı kafa karıştırıcı gündemler varsa bunlarda belki e, birileri sizi kandırmıyordur da belki siz kendinizi kandırıyor olabilirsiniz ya da iş ortamınızla ilgili, çalışma ortamınızla ilgili e, birilerinin sizi aldattığını, aldatıldığınıza dair e, düşünceleriniz varsa bu konuda da aslında belki evet gerçekten böyle bir şey de olabilir. Hani bu birebir iletişimde olduğunuz insanlarda bazı gizli ilişkileri de öğrenebilirsiniz. Ya da sevgili Oğlak burçları siz bunu böyle zannediyor da olabilirsiniz. Çünkü Neptün hep böyle, aslında bütün gezegenler çift çalışır arkadaşlar. Hani bir kanma kandırılma diyoruz ama belki de biz kendimizi kandırıyoruzdur. Belki de bizim düşünce yapımızda bazı kendi kendimizi aldattığımız, kendi kendimizi kandırdığımız durumlar da olabilir. Yine en nihayetinde yakın çevre, kardeş, kuzen ve çocuklar tarafından kanıyor ya da kandırılıyor da olabilirsiniz. Ya da bunlar yakın arkadaşlarınız olabilir. Ee, yine bu insanlar sizin değerleriniz üzerinden sizi kandırıyor olabilir. Hani belki sizi değerleş, değersizleştiren bazı insanlar varsa bu konulara da dikkat çekmek gerekiyor. Ee, sevgili Oğlak burçları, bu dördüncü evdeki dediğimiz gibi Şiron'un aslında hani uzaklardan alacağınız bir haber de olma potansiyeli yüksek. Buralardan gelen bir yaralanma da olabilir. Tabii bu belki de eğitim hayatınızla ilgili olabilir, ticaretle ilgili konular olabilir ya da uzaktaki bir akraba da olabilir. Buralardan da bazı nahoş haberler de alınabilir. Sevgili Oğlak burçları, E, dedik ki e, evet Güneş, Merkür artık birinci evinizde, artık aslında siz kendinizi e, hani böyle toplumun önüne çıktınız, kendinizi doğru bir şekilde ifade ettiğiniz ve edeceğiniz bir süreçtesiniz. Bunun için de beşinci evdeki Uranüs'ten destek alıyorsunuz. Artık biz karşımıza daha farklı bir Oğlak Burcu da görebiliriz. Daha marjinal bir bakış açısında Oğlak Burcu da görebiliriz. E, en nihayetinde Satürn'ü de artık gönderdiniz. E, birazcık daha rahatladığınız bir süreç diyebiliriz. Ama bu Satürn'ün, yani Satürn ve Jüpiter'in beşinci evdeki Uranüs'le bir kare açısı var. Bu da e, kazançlarınızla ilgili, belki parasal konularınızla ilgili, belki değerlerinizle ilgili ya da bunlar çocuklarınızla ilgili olabilir, hobilerinizle ilgili olabilir. Bu konularda aslında bazı gerginliklerin de başlayabileceği görünüyor. Satürn ve Jüpiter aslında Uranüs'e doğru bir kareye gidiyor ikinci evden. Belki hobileriniz ve sevdiğiniz şeylerle ilgili yapacağınız değişim ve dönüşümde maddi ve manevi kaynaklarınızın buna çok da yeterli gibi olmadığını düşünebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi yine aslında destekler de var size. E, kazançlarınız konusunda, bazı kazançlarınızı arttırma konusunda sıkıntılar yaşıyorsanız e, ki bu dönem biraz olacaktır. Ama e, hobilerinizden, sevdiğiniz şeylerden ya da çocuklarınızdan ya da aşk hayatınızla ilgili konulardan aslında bu değerleri de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili Oğlak burçları, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım çok güzel bir dolunay geçirirsiniz. yedinci evde bir dolunay, eş, ortak, sevgiliyle ilgili bir gündemin artık kapandığını, nihai bir sona erdiğini görüyoruz. Tabii bu kapanışın biraz gönül kırıcı, nahoş e, durumları da getirebilir. Şiron'un oradaki varlığı biraz yaralayabilir, kalp kırıklıkları olabilir. E, elbette ki bu bir kayıp da olabilir. E, ama bakalım e, hepimiz için, her birimiz için umarım güzellikler getirsin. Her harita arkadaşlar kimilerine çok daha iyi gelir, kimilerine çok daha e, olumsuz gelebilir. Bu sizin haritanızdaki gezegen yerleşimleriyle değişecektir. Ama en nihayetinde sevgili Oğlak burçları, bu dolunay özgürleştirici bir dolunay. Her şeye rağmen hani İkizler Burcu ay tutulmasında bahsetmiştik. Yay burcu güneş tutulmasında da bahsetmiştik. Aslında biz bir özgürleşme sürecine geçiyoruz ve fakat özgürleşirken bazı aşmamız gereken zorlu engeller var dedik. İşte o ilk engellerden biri bu dolunay. Bu dolunayda bazı konuları aştığımızda aslında yollarımız da yavaş yavaş açılıyor demektir. Evet sevgili Oğlak burçları, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım güzel bir dolunay geçirirsiniz. Ee, yine kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin diyorum. Umarım güzellikler getirsin.